Evet, bu bölümü de bitirdik. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Bu bölümde sub menüler diyorum. Sub menülerle çalışacağız. Ul nav menü diyorum. İçindeki sub 1'in içindeki li'ler diyorum. Ve burada border diyorum. Border 1 piksel solid ve green diyorum yine. Gördüğünüz gibi sub 1'lerin tamamı green border'a dönüştüler. Ul diyorum. Daha sonra nav menü diyorum ve bunun içindeki sub 1'lerin içindeki linklerle uğraşacağım. Ve bir miktar bunlara margin vermek istiyorum. Margin tire top 5 piksel. Evet, 5 piksellik yukarıya bir margin verdim. Şimdi sub 2 ve sub 3 için de aynı işlemi yapacağız. Yalnız farklı olan değerler var. Sub 2'nin A'sında margin tire left diyeceğiz. 10 piksellik margin left veriyorum. Evet, 10 piksel bunlar kaydı. Sub 2'ler kaydı. Sub 3'e geçelim. Sub 3'te margin tire left diyorum ve 10 piksel bunu kaydırıyorum. Sub 3'ün A'ları. Bakalım sub 3'ler doğru mu? Sub 3, evet, burası doğru. Sub 3'ün içindeki A'lardaki margin left'ler 10 piksel daha kaydır. Buradan bakarsak zaten bu kayma direkt olarak belli oluyor. Şimdi nerede olduğumuzu anlamak için ul nav menü diyorum. Li'lerin üzerine geldiğimiz li'lerin ile ilişkili linkleri seçiyorum. Bu farklı bir CSS seçimi. Örneğin ben buradayken burası ve bununla ilişkili olan li'yi neyin altında bulunuyorsak o seçili olacak ya da o etkilenecek. Background tire color diyorum ve C, C, F, C yeşilin tonunda bir şey seçiyorum. Şimdi bakarsak 2.1'deyken biz 2'nin altında olduğumuz için hem bulunduğumuz yer hem de Hem de menümüz karşımıza geliyor. 4'teyken mesela 4.1'deyken hem 4.1 hem 4.4, 4.2'deyken hem bulunduğumuz bu hem de bu karşımıza geliyor. Buraya geldiğim zaman 4.2.4, yani üstündeki link, onun üstündeki, onun üstündeki, bu şekilde yolumuzu rahatlıkla bulabiliyoruz. Neredeysek ona göre karşımıza geliyor. Şu anda mesela direkt 4'ün altında olduğumuz için 4 yanıyor. Bu şekilde güzel bir sistemimiz oluyor.